İstifa dilekçemi verdim, yanınıza öyle geldim. Baroya başvurup avukatlık ruhsatımı alacağım. Ceylin'i ben savunacağım.
Yapma Ilgaz, sana zarar vermek istemiyorum ben.
Sen bana zarar değil güç veriyorsun.
Savcılık başka, avukatlık başka.
Savcıyken aslan parçası ama şimdi acemi avukat.
Bulunan 7 izmaritin yakınında ayak izi tespit edilmiş.
İzmaritlerde DNA'ya rastlanmadı.
O kadar çatlak su sızdırmaz, merak etme.
Her çatlak su sızdırır. Dikkat et.
Neden bu kadar kızgınsınız bana?
Çünkü oğlumu değiştiriyorsun ve ben artık onu tanıyamıyorum.
Hakim Hanım, şüphelinin tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılmasını talep ediyorum.
Yargı yeni bölümüyle Pazar akşamı Kanal D'de.